Bu yıl kurutmalık fiyatları ne durumda?
Bu yıl patlıcanlarımız yeni mahsul Antep patlıcanı altmış lira. Biberlerimiz elli lira. Van'da elli tane var. Şöyle standart. Bu senenin Antep ürünleri. Fiyatlar biraz yüksek bu sene. Mahsul çok az olduğundan dolayı. Bir de ekonomik kriz var yine bildiğimiz gibi. Normalde geçen sene yirmi yirmi beş liraya satıyorduk. Bu sene altmış lira, elli lirayı buldu. Şöyle kabak dolmalarımız var. Bağında yine standart ellişer tane altmış lira. Acur dolması var, yeşil olanlar. Onlar da altmış lira.
Daha da yükselir mi bu fiyatlar?
Fiyatlar kışa doğru daha da yükseliyor. Yani kışın mahsul bittikte bit, tüketici olduğu için, e, mahsul durduğu için bitiyor.
Peki
Fiyatları kışın yetmiş beş seksen liraya kadar çıkacak.
kurutmalıkların alıcıları çok oluyor mu peki bu fiyatlarla?
Kuru dolmalar Antep'in buraya özgü olduğu için buraya gelen bütün Almancılar, turistlerin hepsinde ürünlerimizi fazlasıyla satıyoruz.
Yerliler alıyor mu?
Efendim?
Yerliler alıyor.
Yerlerinde biraz sıkıntı yaşıyoruz. Onlarda fazla şey olmuyor. Onlara biraz satmakta zorluk çekiyoruz. Dediğimiz fiyata satamıyoruz ama onlarda da alanlar oluyor. Pek evde uğraşmak istemiyorlar. Yapılması çok zor bir şey.
Sizce evde yapmak mı daha karlı, satın almak mı?
Satın almak kesinlikle daha karlı. Eğer evde yaparsanız, evde yapma zaten alıyorsun patlıcanı. Yaş patlıcan beş altı lira fiyat olmuş. Yaş patlıcanı alıp oyması, kurutması büyük bir masraf. Ha, uğraştığına kesinlikle değmiyor. elli lira gayet normal bir şey.
Bu yıl kurutmalıklar ne durumda fiyat olarak?
Geçen sene göre yüzde üç yüz artış var. Geçen sene bu mevsim on beş yirmi liraya sattığımız patlıcan, biber, kabak şu anda altmış lira.
Bunun sebebi ne sizce?
Sebebi ekonomi. Ekonominin kötü gidişi ve maliyetlerin artışı. Patlıcanın tarlada yetişmesi, işçi emeği, be-, benzinin, mazotun, gübrenin pahalı olması fiyatlara yansıyor.
Peki vatandaş kurutmalık alabiliyor mu?
Şu anda alamıyor. Yani çok az miktarda satış yapılıyor. Yani satışlarımız yerli müşteri, iç, iç piyasaya göre, iç müşteriye, yani Antep'in kendi müşterisi, yerli müşterisi azalıyor. Ama şu anda, e, yurt dışından gelen müşterilerimiz var. Onlar bir miktar alışveriş yapabiliyorlar yani. Belli oranlarda yani. Üç dizi, iki dizi bu civarda yani.
Peki kurutmalık fiyatları daha da artar mı?
Bekleniyor. Yani bir, bir hafta, on gün sonra bunlar bir yüzde on, yüzde on beş daha artacak. Bunu bekliyoruz yani. Bu rakamları bekliyoruz.
Vatandaşa ne öneriyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi yapacak bir şey yok. Bizlere, biz bile yani evimizi alamıyoruz. O zor durumdayız. İşte ekonomi olarak kötü, her şey yüksek, enflasyon yüksek, döviz yüksek, geliş petrol yüksek, her şey yüksek olduğu için biz alamıyoruz. Ya zorlanıyoruz. Yani az az daha bir dizi, yarım dizi, bir dizi alabiliyoruz yani o şekilde.